Sual, herhangi bir kimse, kendisinin daha hayattayken sait mi, şaki mi olduğunu bilme, öğrenme şansı var mıdır? Cevap, bu konuda Ahmet bin Yahya Müniri Hazretleri Mektubat kitabında buyuruyor ki, Saadet, cennetlik olmak demektir. Şekavet, cehennemlik olmak demektir. Saadet ve şekavet, Allahü Teala'nın iki hazinesi gibidir. Birinci hazinenin anahtarı, taat ve ibadettir. İkinci hazinenin anahtarı, masiyet yani günahlardır. Allahü Teala, her insanın sait veya şaki olacağını ezelde biliyordu. Bu bilgisine kader denir. Sait olacağı ezelde bilinen kimse, Allahü Teala'ya itaat eder. Ezelde, şaki olacağı bilinen kimse, hep günah işler. Dünyada herkes, sait veya şaki olduğunu, amelinden anlayabilir. Ahireti düşünen din alimleri, herkesin sait veya şaki olduğunu böylece anlar. Dünyaya dalmış olan din adamı ise bunu bilmez. Her izzet ve her nimet Allahü Teala'ya ihlas ile itaat ve ibadet etmektedir. Her kötülük ve sıkıntı da günah işlemekten hasıl olur. Herkese dert ve bela günah yolundan gelir. Rahat ve huzur da itaat yolundan gelmektedir. Allahü Teala'nın adeti böyledir. Bunu kimse değiştiremez. Nefse kolay ve tatlı gelen şeyi saadet zannetmemeli nefse güç ve acı gelenleri de şekavet ve felaket sanmamalıdır. Kudüs'te Mescid-i Aksa'da senelerce tesbih ve ibadet ile ömrünü geçiren kimse, ibadetin şartlarını ve ihlası öğrenmediği için, bir secdeyi terk edince, öyle zarar etti ki, helak oldu. Eshab-ı Kehfin köpeği ise, pis olduğu halde, sıddıkların arkasında birkaç adım yürüdüğü için, öyle yükseldi ki, hiç düşmedi. Bu hal, insanı hayrete düşürmektedir. Asırlar boyunca, alimler, bu sırrı çözememiştir. İnsan aklı, bunun hikmetini anlayamıyor. Adem aleyhisselama buğdaydan yeme dedi ve yiyeceğini ezelde bildiği için, yemesini diledi. Şeytanın Adem aleyhisselama secde etmesini emreyledi ve secde etmemesini diledi. Beni arayınız buyurdu. Fakat ihlası olmayanın kavuşmasını dilemedi. İlahi yolun yolcuları, hiç anlayamadık, demekten başka bir şey söyleyemediler. Bizlere ne demek düşer? Allahü Teala'nın insanların iman etmelerine, kendisine ibadet yapmalarına ihtiyacı yoktur. Kafir olmalarının ve günah işlemelerinin de ona hiç zararı olmaz. Mahluklarına onun hiç ihtiyacı yoktur. 29 Mart 2021 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü